Sivas.
400 yıllık türküler, kalem tutan eller tutuşuyor.
Toplanır ölü arkadaşlar,
Pir Sultanlar yanıyor.
her biri bir yerden gelerek,
Üç eski dostun buluştuğu bir albüm bu.
kiminin boynunda ilmeği, kimi kanını silerek,
Metin'in bir sözünü anarak Ataol'un yazdığı şiiri Zülfü besteliyor.
kucaklıyor beni METİN ALTIOK, aldırma diyor gülerek. Yaşamak görevdir yangın yerinde, yaşamak
On yıllardır öldürülen dostların anıları.
Uğur Mumcu kırık gözlüğüyle bakacak.
insan kalarak.
Hep öyle dirençle, sevgiyle.
Yaşamak görevdir yangın yerinde,
İlhan Erdost da hep gülümseyecek öyle esmer.
yaşamak insan kalarak.
Ve diğerleri.
Kucaklıyor beni METİN ALTIOK, aldırma diyor gülerek. Yaşamak görevdir yangın yerinde, yaşamak kalarak.
Unutmayacağız sizi.
Sivas'ı da unutmayacağız.
Ve o çocukları.
Yiğit kardeşlerimizi.
Haziran direnişini de asla unutmayacağız.